Ve havanın notlarına bakacağız. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'ne ait Nisan ayı raporunda yağışlar geçen yıla göre azaldı. Bunun üzerine Türkiye genelinde hem olağanüstü hem de çok şiddetli kuraklık alarmı verildi. Notlara dair son gelişmeleri bir anlatalım.
Bir yıl önce çok fazla yağdığı için zaten biz bu yıl bekliyoruz yani. Çünkü eğer bir sene çok fazla yağarsa, ortalaması çok çok üstüne çıkarsa bilin ki bir sonraki yıl mutlaka düşecektir.
Yağışlar geçen yıla göre düştü. Kuraklık kapıda.
Küresel ısınma nedeniyle ülkemizde mevsimsel yağışlarda ciddi düşüşler yaşanıyor. Meteoroloji verilerine göre bu yıl Nisan ayında geçtiğimiz yılın aynı dönemine göre yağışlar yüzde altmış yedi oranında düştü. En fazla yağış alan Karadeniz bölgesinde ise son altmış dört yılın en düşük yağışları görüldü. Bu anlamda Meteoroloji Genel Müdürlüğü olağanüstü çok şiddetli kuraklık alarmı verdi.
Mart aylarında mevsim ortalamalarına giderken şeyler, yağışlar bir anda Nisan ayında çok ciddi e, azaldı. E, bu normal, yani bizim açımızdan normal bir beklendiğimiz bir durum bu. Çünkü geçtiğimiz sene Nisan ayında son altmış yılın en yağışlı Nisan aylarından birini geçirdik. seksen altı kilogram metrekareye düştü.
Bu yılın Nisan ayı normallerine baktığımızda yağışlar Karadeniz'de yüzde seksen dört, Akdeniz'de yüzde yetmiş ve Ege bölgesinde yüzde altmış yedi düşüş yaşandı.
seksen altı kilogram geçtiğimiz sene yağdı. yirmi yedi buçuk falan bu sene, yirmi sekiz falan bu sene yağdı. Toplayıp ikiye böldüğünüzde karşınıza elli yedi rakamı çıkar. Yani on yıllık uzun sürelerin ortalaması çıkar.
Türkiye genelinde bin dokuz yüz doksan bir iki bin yirmi normali on nokta dokuz yağışlı gün iken bu yıl Nisan ayında bu oran beş nokta dokuz yağışlı güne düştü.
E, Yer altına dokunmayalım <clears throat> ve e, iki bin yirmi ikide yüzde altmış sekizde e, günümüze iki bin yirmi üçe geldik, yüzde kırk ikilere düştü ve şu anda yüzde yirmi dokuz nokta dört ki bu son iki bin sekizden sonraki en düşük rakam bu. Daha da düşecektir. Ekim'e kadar sanırım yüzde yirminin altında göreceğiz.
Uzmanlar kuraklığın kendisini daha fazla hissettireceğini belirtti, tasarruf uyarısında bulundu.
Çok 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 dikkatli kullanmak zorundayız. Barajlarımız full dolu olsa bile, yüzde yüz dolu olsa bile yine de dikkat edeceğiz suda.